Sevgili öğrencilerim, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bizler de Açı Eğitim Kurumları olarak lise ara sınıf gruplarımıza uzaktan eğitim videolarımıza başladık. Daha önce çalıştığımız konulardan örnek sorular çözeceğiz. Zaman zaman da konu anlatacağız. Başlayalım. Evet. Köklü sayılar son işlediğimiz konulardan bir tanesiydi. Bugün köklü sayılarla ilgili örnek sorular çözüyoruz. Arkadaşlar hatırlar isek bir kuralımız vardı. Hatırlatıyorum. Karekök olacak. Örneğin A gibi bir sayı. İşaretin artı veya eksi olması fark etmiyor idi. Yine bir karekök. Karekök içerisinde bir sayı, önünde de kesinlikle 2 olması gerekiyordu. Eğer her şey bu kurala uygun ve çarptığımız zaman içerideki sayıyı, örneğin C, D diyelim. Çarpımları içerideki sayıyı, toplamları da baştaki sayıyı verebilecek şekilde iki sayı bulabiliyor isek bu ifadeyi kök C artı ise artı, eksi ise eksi kök D biçiminde yazabiliyorduk. Tabii şunu söylemiştik. Karekökten dışarı çıkan tüm sayılar pozitif olmak zorundadır. Aradaki işaret artı iken problem yaşanmaz ama eksi iken şuna dikkat edelim. Her zaman önce büyük sayıyı, daha sonra küçük sayıyı kullanalım veya unutmamak için buraya bir mutlak değer de kullanabiliriz. Şimdi bakalım bu örnek bu kurala uygun mudur? Evet, karekök sayımız var. Yine bir karekökümüz, başında da 2 var. Her şey kurala uygun. Şimdi çarptığımda 20, topladığımda 12 olacak iki sayı arıyorum. Evet, sayılarım da bulundu. 10 ve 2. Çarptığımda 20, topladığımda 12. O halde bu ifade kök 10 artı kök 2 biçiminde yazılabildi. Diğer ifadede de sadece aradaki işaret değişiyor. Bir de dikkat edin, ortada eksi işareti var. Burası kök 10 eksi kök 2 olacak. Eksi de aldığında eksi kök 10 artı kök 2 olacaktır. Paydamızda kök 2 var. Kök 10'lar sadeleşti. Payımız 2 kök 2, paydamız kök 2, sonucumuz da 2'ye eşit çıktı. Evet. İkinci sorumuzda arkadaşlar genelde 4 terim görüyor isek ortak paranteze almayı düşüneceğiz. Bunu da daha net görebilmek için arkadaşlar kök 6'yı kök 2 çarpı kök 3 biçiminde, 2'yi ise kök 2 çarpı kök 2 biçimde yazalım. Kök 2 çarpı kök 3 kök 6'ya, kök 2 çarpı kök 2 2'ye eşit. Artı kök 3 artı kök 2 var. Şimdi yukarıyı düzenleyelim. Arkadaşlar bu iki ifade kök 3 parantezine alınabilir. Kök 3 parantezine aldığımda kök 3'ü alıyorum. Kök 2 Artı kök 3'ün hepsini aldığımda 1 yazıyorduk arkadaşlar. Diğer ifadelere bakalım. Kök 2'ler ortak. Kök 2 ortak parantezine alınabilir. Kök 2 parantezine alıyorum. Kök 2'yi aldığımda kök 2 artı kök 2'nin hepsini aldım. 1 yazıyorum. Şimdi ifadeye tekrar bakıldığında kök 2 artı 1 terimleri tekrar ortak oldu. Tekrar kök 2 artı 1 parantezine alıyorum. Kök 3 artı kök 2 kaldı. Şimdi paydayı da yazalım. Paydamızda kök 2 artı 1 vardı. Kök 2 artı 1. Kök 2 artı 1'ler sadeleşti. Sonuç kök 3 artı kök 2 oldu. Evet arkadaşlar, kök 3x 4. dereceden kök 27 eşit olduğuna göre x kaçtır diyor. Şöyle bir yöntem uygulayabiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz karekökten kurtulabilmek için kare, 4. dereceden kurtulabilmek için de 4. dereceden kuvvet alınır. Biz her iki ifadenin 4. dereceden kuvvetini alır isek, 4. dereceden kuvvetini alır isek, evet, bu kısım 27 olacaktır. Burayı biraz daha dikkatli düşünelim. Karekökün 4. kuvveti. 4. kuvveti de karenin karesi biçiminde düşünebilirim. Kök 3x'in karesi alındığında sonuç 3x olacaktır. Tekrar 3x'in karesi alındığında sonuç 9x kare olacaktır. Buradan x karenin 3 olduğunu, x'in de kök 3 olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Evet. X kök 5 eksi kök 3 bölü kök 2 artı 1. Kök 5 artı kök 3 bölü kök 2 eksi 1 ifadesinin x türünden değeri nedir? Arkadaşlar isterseniz ona da y diyelim. Kök 5 artı kök 3 bölü kök 2 eksi 1 ifadesine y dedim. O halde sorumuz y'nin x türünden değeri nedir? Arkadaşlar ifadelere baktığınızda kök 5 artı 3 ve kök 5 eksi 3 eşleniktir. Ve eşleniklerin çarpımı her zaman birincinin karesi eksi ikincinin karesine eşittir. Paydaları kontrol ettiğinizde aynı durum paydalar için de geçerli. Dolayısıyla bu tip sorularda taraf tarafa çarpmak ya da bölmek uygulanır.
Eşleniklerin yan yana gelebilmesi için çarpma işlemini tercih ediyorum. Çarptığımda x çarpı y, pay ile pay, payda ile payda çarpılacaktır. Kök 5 artı 3 ile kök 5 eksi 3'ün çarpımı, biraz önce söylediğim gibi eşleniklerin çarpımı birincinin karesi eksi ikincinin karesidir. Payda ile paydayı çarpacağım. Kök 2 eksi 1 ile kök 2 artı 1'in çarpımı birincinin karesi eksi ikincinin karesinden 2 eksi 1'dir. Buradan arkadaşlar x çarpı y'nin 2 bölü 1 yani 2 olduğunu anladım. Amacımız y dediğimiz ifadenin x türünden değerini bulmaktı. Y de 2 bölü x'e eşit çıktı arkadaşlar. <clears throat> Evet. Arkadaşlar birçok farklı yönden soruyu çözebiliriz. Birincisi, içerideki ifadeyi üslü sayıya çevirerek üslü sayı şeklinde devam edebiliriz. İkinci yöntem, buradaki 3'ü kökün içerisine alabiliriz. Biliyorsunuz kökün içerisindeki 9 dışarıda 3'e eşittir. Dolayısıyla 3'ü kök içerisinde 9 olarak tekrar alabilirim. Veya arkadaşlar bu soruda şunu tercih ediyorum. Önce karekökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alıyorum. İlk karekökten kurtuldum. 3 çarpı kök 3 çarpı kök 27 eşittir. Biliyoruz üslü sayılardan üssün üssü, üsler çarpılmalı. 3 üzeri 2x eşittir. Şimdi 3'ü karşı tarafa alabilirim veya hiç almadan tekrar bu karekökten kurtulmak için kare alıyorum arkadaşlar. 3'ün karesi alınacaktır. 3'ün karesi biçimde yazdım. Kare aldığımda karekökten kurtuldum. 3 çarpı kök 27 oldu. Yine üstün üstünü çarptım. 3 üzeri 4x oldu. Arkadaşlar son kez kare alıyorum. Karekökten kurtulmak için. İstersem 3'ün karesi ile 3'ün çarpımını 3 üzeri 3 biçiminde yazabilirim. Kareyi dağıttığımda 3 üzeri 6 karekök gidecektir. Çarpı 27 3 üzeri 8x eşit oldu. 27 biliyoruz 3'ün kübüne eşittir. Çarpım durumunda tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. 3 üzeri 9, 3 üzeri 8x eşit. Tabanlarımız eşit ise üstler eşit olmalıdır. 9 eşit 8x ise x de 9 bölü 8'e eşit çıkacaktır.
Evet. Arkadaşlar biraz önceki yöntemle soruyu çözebilirim. Ama daha pratik bir yöntem de kullanabilirim. Eğer iç içe girmiş kökler, derece önemli değil. Biliyoruz ki derecede bir şey yazmıyor ise kareköktür. Başka bir deyişle derece 2'dir. İç içe girmiş köklerde arada sayı yok ise direkt dereceler çarpılabilir. Yani bu ifade 2 çarpı 3 6, 6 çarpı 2 12. dereceden 16. 16 da biliyorum 2 üzeri 4'tür. 8'i 2 üzeri 3 biçimde yazıyorum. Evet. Şimdi köklü sayıyı üslü sayıya çevireceğim. 2 üzeri 4 bölü 12. Sadeleştiğinde 1 bölü 3 olacaktır. Karşı taraf üssün üssü çarptığımda 2 üzeri 3m eşittir. Tabanlar eşit olduğu için üstler eşit olmalıdır. M'i çektiğimde sonuç 1 bölü 9 çıkacaktır. <clears throat> Evet arkadaşlar. Aynı kök içerisinde ve bunlar eşlenik. Rahatlıkla çarpma yapabilirim. Dışarıdaki dördüncü dereceden kök duruyor arkadaşlar. Kök 5 artı 1 ile kök 5 eksi 1'in çarpımı birincinin karesi eksi ikincinin karesinden 5 eksi 1 oldu. Payda da kök 2 var. Yukarısı dördüncü dereceden 4 veya 2'nin karesi, aşağısı kök 2. Arkadaşlar hatırlayacak olur isek kökün derecesi ile sayının üssü sadeleşebiliyor idi. Dolayısıyla sadeleştirdiğimizde yukarıdaki ifadenin de ikinci dereceden yani karekök içinde 2 üzeri 1 2 olduğunu anladık. Bölü kök 2 sonuç 1 olacaktır. Evet, diğer sorumuza geçtiğimizde <coughs> evet arkadaşlar, karekök sayımız işaret önemli değil idi. Yine bir karekök, önünde de 2 var. Yani ilk soruda anlattığımız kuraldaki her şey burada da geçerli. Tek yapmamız gereken çarptığımızda 32, topladığımızda 18 olan iki sayı bulmak. Evet, sayıların da 16 ve 2 olduğunu biliyoruz. Çarptığımızda 32, topladığımızda 18. Dolayısıyla bu ifade kök 16 artı kök 2 eşittir. Aynı ifade, sadece işaret farkı var. Ne demiştik? Eksi varken kesinlikle önce büyük olan, daha sonra küçük olanı yazın. Aradaki işaretimiz toplama. Evet, kök 2'ler sadeleşti. Kök 16 başka bir deyişle 4 artı 4 sonucumuz 8'dir arkadaşlar.
Evet. Bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar, tek dereceli köklerin içerisindeki ifade pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Pozitifken dışarıya pozitif, negatifken de negatif olarak çıkar. Yalnız çift dereceli köklerin, örneğin karekökün içerisindeki ifade kesinlikle pozitif olmak zorundadır. Ki öyle, kare var, pozitiftir. Ve dışarıya kesinlikle pozitif olarak çıkmak zorundadır. Peki, bilinmeyen bir ifade var ise pozitif olmasını garantilemek için mutlak değer kullanacağımızı söylemiştik. Tek derece olduğu için müdahale etmiyorum. 27, 3, x küpte küp kökten x olarak çıktı. Hatırlarsanız küp kökte 3 tane aynı sayının çarpımı var ise bir tanesi dışarı çıkıyor idi. Evet, 27, 3 tane 3'ün çarpımı, bir tane 3 dışarı çıktı. X küp 3 tane x'in çarpımı, bir tane x dışarı çıktı. Kesinlikle mutlak değer kullanmadım. Çünkü tek dereceli kök vardı. Ama şimdi daha dikkatli olacağım. Karekök 16 4'ün karesi olduğu için 4, x kare x'in karesi olduğu için x diye çıktı ama mutlak değer kullanmalıyım. Çünkü çift dereceden dışarıya bilinmeyen çıkardım. Pozitif olmak zorunda. Aynı şekilde 4 karekökten dışarıya 2, x kare karekökten dışarıya x diye çıktı. Ama yine karekökten çıktığı için mutlak değer kullandım. Ve bize bir bilgi verilmiş. X'in sıfırdan küçük. Başka bir de işte negatif olduğu verilmiş. Arkadaşlar, mutlak değerli ifadelerde mutlak değerin içerisi negatifken işaret değiştirmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla x'in negatif değer aldığını bildiğim için 4x de negatiftir. Dışarıya eksi 4x diye çıkar diyorum. Aynı şekilde 2x negatiftir. Dışarıya eksi 2x diye çıkar. Bir eksi de arada var. Artı 2x. 3x, 5x, eksi 4x sonucumuz x'tir arkadaşlar. Evet. Karekök ve küp köklerin içerisinde ondalık sayılar var. Arkadaşlar rasyonel sayıya çevirerek çözelim. 0,16, 16 bölü 100'e eşittir. Küp kök 0,001, 1 bölü 1'e eşittir. Yine küp kök 0,027, 27 bölü 1000'e eşittir. Evet.
Karekök. 4'ün karesi olduğu için 16, 4 diye. 100 10'un karesi olduğu için 10 diye çıktı. Küp kökte 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Dolayısıyla 1 küp kökten 1 diye çıktı. 1000 10'un kübüdür. Küp kökten 10 diye çıktı. Evet, yine küp kök var. 27 3'ün kübüdür. Küp kökten 3. 1000 10'un kübüdür. Küp kökten 10 diye çıktı. Toplama işlemi yaptığımızda 8 bölü 10, başka bir deyişle 4 bölü 5'tir arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kök 3 kalsın. 27 3 çarpı 9 diye parçalandığında 9 3 diye çıkacaktır. Diğer 3 karekökün içerisinde kalacaktır. Kök 9'un da 3'e eşit olduğu biliniyor. Evet, bu çarpma işlemini yaptığımızda 3 çarpı 3 9. Kök 3 çarpı kök 3 3. 9 çarpı 3 27. Başka bir deyişle 3'ün kübü. Küçük olacak 3 üzeri x. Arkadaşlar üslü sayılarda eşitsizliği hatırlayacak olur isek, eğer tabandaki sayı basit kesir ise, başka bir deyişle 0 ile 1 arasında ise eşitsizlik yön değiştirir. Bunu hatırlatıyorum. Ama burada öyle bir durum yok. Tabandaki sayımız 3. 3 üzeri 3'ün 3 üzeri x'ten küçük olabilmesi için x'in de 3'ten büyük olması gerekir diyorum. Eşitliği sağlayan en küçük x tam sayısı 4'tür arkadaşlar. Evet. Şimdi bir sıralama sorusuyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar biraz önce örneğin 4. dereceden 2'nin karesiyle karşılaştık ve derece ile sayının üstünü sadeleştirebileceğimizi söyledik. Arkadaşlar sadeleştirme işlemi yapılıyor ise genişletme işlemi de tabii ki yapılabilir. Örnek veriyorum. 3. dereceden 9 veya 3. dereceden 3'ün karesi. İstersem ben bu dereceyi örneğin 12 yapabilirim. Yani 4 ile genişletebilirim. 4 ile genişletiyor isem hem dereceyi 4 ile hem de sayının üzerini 4 ile çarpmalıyım. Sağlamasını yapalım. Sadeleştirebileceğimizi söylemiştik. Tekrar sadeleştiğimizde ilk ifadeyi elde edebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar derecelerim de 12'de eşitlenir. Hemen gördüm 12'de eşitlenebileceğini. Hemen bu yöntemi kullanmak istiyorum. 4'ü 2'nin karesi diye düşündüm. 12'de eşitlemek için 4 ile genişlettim. 12. dereceden 2 üzeri 8 biçimde yazdım.
8'i 2'nin kübü diye düşündüm. 3 ile genişlettim. 12. dereceden 2 üzeri 9 biçiminde yazdım. 16'yı 2 üzeri 4 biçiminde düşündüm. 2 ile genişlettim. 12. dereceden 2 üzeri 8 elde ettim. Şimdi dereceler aynı. Hangisinin içi büyük ise tabii ki o daha büyük olacaktır. Buradan A'nın C'ye, X'in pardon Z'ye eşit, Y'nin de en büyük olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Evet, benzer bir soru pekişmesi için tekrar aynı yöntemi kullanalım arkadaşlar. 6. dereceden 8 2'nin kübü, 9. dereceden 2 üzeri 4, 12. dereceden 2 üzeri 5. 6, 9 ve 12'nin OKEK'leri 36. Başka bir deyişle eşitleyebileceğim en küçük sayı 36. Bunu 6 ile, bunu 4 ile, bunu da 3 ile genişletiyorum. 36. dereceden 2 üzeri 18. 36. dereceden 2 üzeri 16. 36. dereceden 2 üzeri 15 elde ediyorum. Bir kez daha söylüyorum. Genişletme işlemi yapılır iken sayıyla derece ve içerideki sayının üssü çarpılıyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda dereceler eşit. İçerisi en büyük olan x, daha sonra y, en küçük olan da z'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karekökten kurtulmak için kare alıyorum. X 12'nin karesi. Başka bir deyişle 144'e eşit. Küp kökten kurtulmak için her iki tarafın kübünü alıyorum. Y 8'in kübü. İsterseniz 64 çarpı 8 biçimde yazıp vakit kaybetmeyelim. Evet, dördüncü kuvvetini alıyorum. Dördüncü dereceden kökten kurtulmak için. Z de 4 üzeri 4. 4 üzeri 4'ü de arkadaşlar 4'ün karesi yani 16 çarpı 16 diye düşünebilirim. Bununla kıyaslamak için 8 çarpı 2, 2'yi de buraya alıp 32 diye düşünebilirim. Amacım zamandan kazanmak. Bakın arkadaşlar 8 çarpı 64 en büyük oldu. 8 çarpı 32, 256 gibi bir değer. Daha sonra Z geldi. Bunda zaten 144 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla sıralamamız en büyük Y'dir. Sonra Z, en küçük X'tir arkadaşlar. <clears throat> Kök 108 sayısının yaklaşık değerinin hesaplanabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinmelidir? Arkadaşlar 108'i parçalayacağım. 2'ye böldüm 54, 2'ye böldüm 27, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm. Bu şekilde ayırabiliriz. Karekök 2 çarpı 2 2'ye, 3 çarpı 3 3'e eşittir. 3 de içeride kaldı. Yani bu ifadeyi 6 kök 3 biçiminde yazabildim. Dolayısıyla arkadaşlar kök 3 ifadesinin yaklaşık değerini bilir isem 6 ile çarptığımda kök 108'in yaklaşık değerini bulmuş olurum. Yani kök 3'ü bilmem gerekiyor. Evet. Benzer bir soru. Kök 175 sayısının yaklaşık değerinin hesaplanabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinmelidir? 175'i parçalayacağım arkadaşlar. 5'e bölündüğünü biliyorum. 5 çarpı 35. Tekrar 5'e bölünüyor ve 7. Başka bir deyişle 25 çarpı 7. 25 dışarıya 5 diye çıktı. 5 kök 7. Arkadaşlar kök 7 ifadesinin yaklaşık değeri bilinir ise 5 ile çarpıldığında kök 175 değerinin yaklaşık değeri bilinir. Yani kök 5'i bilmeliyim. Teşekkür ediyorum.